Kulaklık var mı kulaklık?
Kulaklık yok.
Alalım mı diyor, yaptıralım mı diyor.
Keşke olsa Allah versin de
Tamam.
Tamam tamam.
O da bizim borcumuz olsun sana.
Belediye başkanımız yapacak.
Tamam. Belediye başkanı yaptıracağım ben diyor.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nail amca.
Hoş geldiniz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç'ın selamı var.
Aleykümselam.
İşitme cihazı için geldik.
O Allah razı olsun. Başkanımdan Allah razı olsun. Doktor hocamdan da Allah razı olsun. Kulağıma cihaz takıldı. Şimdi güzel güzel konuşuyorum. Allah Memduh Bey'den yerden göğe kadar razı olsun.